Her annenin en büyük korkusudur bu, eminim. Aşkım öbürlerini giyelim. Bunlar da ayaklarını üşür. Bunun içi hiç şey değil.
Hadi markete alo.
Ayaklarını üşür ama.
Hadi markete alo. Markete alo.
Okay. Herkese merhaba. Biz hazırlandık. Çocuklar hazırlandı. Ayakkabı giyiyorlar.
Ay baba.
<laughs> Ayakkabı. Mert'e bir çorap daha getireyim. İlla onu giyecek. Ama o incecik. Dışarısı soğuk. O zaman bir çorap daha giysin. Ablasının eski kalın çoraplarından getirdim. Dur oğlum, önce şunu giyeceksin. Gel, kan je ons even opnemen?
Ja.
Alsjeblieft. Şunu çevireyim. Çek.
Ne dikkat?
Ja, eerst even. Kijk, twee sokjes, want het is bak.
Dikkat.
Yoksa üşürsün. Geef je voetje. Oké, doen we zo. Anders ga je het koud hebben, hè? Zo. Şimdi üşümezsin. Oké, giy bakayım, giy, giy, giy.
Da.
Klaar. Ya bu tarafa gel az. Oldu mu şimdi? <laughs> Çocuklarla çarşıya gidiyoruz. Bu beyefendi için pijama alacağız.
Diş.
Çünkü son zamanlarda hep ablasının küçük gelen pijamalarını giyiyor.
Diş.
Sana ne alacağız?
Evet, Melis'e de bir tane ya etek ya da bir elbise bakacağım. Çünkü çok istiyor son zamanlarda. Ve evdekilerin hepsi de küçük gelmeye başladı.
Diş.
Cheese.
Diş. Diş.
Cheese.
Diş.
Cheese.
Cheese. Diş. Foto yap anne.
Foto yapalım, gel otur. 1, 2, 3.
D. Uh-oh.
Ay çıkamadık bir türlü. Aa.
Diş.
Çarşıya gidiyoruz.
Diş.
Cheese. Biz resim çekerken cheese diyoruz. Hani dişleri falan görünsün diye güzel gülümseme.
Ne diyordu ay?
Grote ei.
Ya.
Yeah. Hadi. Anne de ceketini giysin. Ne giyeyim ben? Hep mavi oldum. De mavi giysem Fifty Shades of Blue olacağım. Pembe mi giyeyim? O zaman da şeker gibi oluyorum. Geldik.
Ada apa
Ya oğlum seni unutmadım, geliyorum. Allah Allah, burada da yok ya. Mert'in eldivenlerini bulamıyorum hiçbir yerde. Benim kendi eldivenlerimi getirdim, artık benimkileri Melis'e takarım, Melis'inkini ona mı takarım bilmiyorum ama. Bulamadım hiçbir yerde. Gel kızım. Wil je zitten of wil je lopen?
Yopa.
Oké dan.
Yopa.
Jij ook lopen?
Yopa.
Sen de mi yürüyeceksin?
Sit yopa.
Ya we lopen. Oké. <laughs> Arabayı niye alıyoruz o zaman?
Ya.
<laughs> Ya. Okay, çocuklar hazır. Melis'in eldivenlerini Mert'e taktım çünkü Melis gerçekten istemiyormuş. Ama üşüyeceksin. Bak anneninkini takayım mı Daisy?
Ne?
Ne? Ya bunları istiyor mu?
Ya.
Okay. <laughs> Şimdi istiyor. Okay. Takabilecek misin? Ben takayım mı?
Nu heb jij geen antwoord.
Şimdi benim yok, olsun.
Ik.
<laughs> Okay, gidiyoruz. İlk önce Mert'e pijama bakalım.
Hey, dat
Yok, oradan inmeyeceğiz kızım. Burada şey varmış. Asansör varmış da. Buradan geçebilecek miyiz ya? Şu ikili arabalarda her zaman acaba geçecek miyiz? Acaba geçmeyecek miyiz? Gel bakalım. Yeah, geçiyoruz. 0 0. He. Yok, siz basmayın kızım buralar.
A. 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 A.
Yankı yapıyor. Kapanacak mısın? Hı. Her zamanki yerlere bakacağım. H&M, Sena. Ondan sonra daha neresi vardı? Bu tarafta Hema. Okay.
Straks gaan we nieuwe handschoenen kopen, hè?
Evet, sana alalım.
Ja.
Benim ellerim doldu. <laughs> Eksilerdeyiz. Bunlar %50 indirim var.
Nu mag ik baby.
Hangisi aşkım?
Baby.
Meti bir.
Ja.
<laughs> Ay yerim seni. Bunu mu beğendin?
Oh nee, ik open. Mag ik open?
Okay.
Mag ik open?
Ja, mag wel. Kom maar.
Ah.
Oh, je zit vast. Aman Allah'ım, şu minik şeyleri görüyor musunuz?
Anu.
Ne diyorsun aşkım?
Mag ik dat nu?
<laughs> Ay yerim seni ben.
Mag ik het Mag ik het maar?
Sen de başladın. Makti andun. Efendim. Aha, o mamam yedikleri için değil mi? Bebekler için o.
Anu. Mag ik dat nu?
Ay. Mertçi.
Wow. Ik wil uitdoen.
Uy. Çok tatlı. Çıkarabilirsin aşkım.
Ik wil uitdoen.
Aha, çıkarabilirsin. Şeyin içine koy, arabanın içine, okey? Pijamalar burada mı acaba ya? Aa, burada mavisi de var. Ay yerim ben seni. <laughs> Ne buldun?
Daar.
Ya. Tut ablanın elini, aferin. Goed zo. Hadi. Asansöre doğru gidiyoruz. Aldıklarımızı Mertçe tutuyor. Bakayım oğlum çantana. Bakayım çantana.
Zit ik?
Aferin. Gir önce oğlum. Ga jij maar eerst. Heh, anne geliyor.
Anne, waar moet je duwen?
Geliyor oğlum. <laughs> Ay yerim seni, yardım ediyor bana.
Waar moet je duwen, Anne?
Nul alsjeblieft. Dank u. Dankjewel aşkım. Dankjewel aşkım.
Anne.
Hı.
Nee, ik niet.
<laughs> Şapka bu şapka.
Nee, pas.
Ya şapka o.
Ja.
Ya.
Pas.
Bart.
Ja.
Melis illa bir sarı elbise istiyor ama hiçbir yerde sarı elbise bulamadık. Her renkten var. Genellikle zaten bu Frozen renkleri var her yerde.
Mama, pap.
Net.
Pap.
Bir tane sarı elbise bulamadık. Aman Allah'ım, çantaya bakar mısınız? <laughs> Oy, benim küçüklüğümde niye yoktu bunlar ya?
Anne, mag
Ha, oynayabilirsin oğlum tabii. Gel.
Kedi.
Ya oynayabilirsin. Yerim seni ben.
Bakri.
Evet aşkım, oynayabilirsin. Kunnen jullie even ruilen. Senin tacını unuttuk. Bebek saçların uçuyor yine. <laughs> Sen ne kadarsın oğlum? Ay kaçtı. <laughs> Bunu çok beğendim. Kazak ama bebek bedenleri. Yani Mert artık bebek değil. 92 yani 1,5-2 yaş arası. Çok güzelmiş bu ama. Anne av oldu. <laughs> Bebek arabasını katlarken arasına sıkıştı.
Benim av.
<laughs> Fena sızlıyor. Trafikte bekliyoruz. Daha doğrusu kırmızı lamba bekliyoruz.
Took some time, but we pointed out that tomorrow isn't here and now, baby. An absent mind came to roam around.
Biz eve geldik. Melis keyboard çalıyor. Mertçe oyun oynuyor. Dans yapıyor yani. Çoraplara bak. Çoraplar çok komik duruyor. Ama ayakları üşümemiştir. İyi. Çocuklar uyudular. <sighs> İlhan fitness'e gitti. Ben de yapay ışıklarımı yukarıdan aşağı indirdim. Çünkü şimdi şey çekeceğim. Çekilişin videosunu çekeceğim. Artık gündüzleri pek video çekemiyorum. Çünkü çocuklarla uğraştığım için İlhan da ya işte oluyor, ya uyuyor, ya da <laughs> sporda oluyor. O yüzden böyle mecbur akşamlara kalıyorum. Yapay ışıklara kalıyorum ki aslında hiç sevmiyorum. Çünkü yapay ışıklı ve doğal ışıkla çekmek apayrı bir şey. Doğal ışık çok çok daha güzel oluyor. Ama başka seçeneğim yok. O yüzden böyle olacak. Son vlogda doktora gideceğimden bahsetmiştim ya.
Kediler hep bu saatlerde çıldırıyorlar. Ertesi sabah doktora gittim. O da beni muayene etti ve benim hissettiğimi o da hissetti. Ve hastaneye gönderdi beni. Hastanede randevu alman lazım dedi. Bana işte kağıt verdi. O kağıttan gidiyorum. Mamografi çekilmeyeceğim. Mamografi 40 yaştan daha büyük kadınlara çekiliyormuş. 40 yaştan küçükleri ultrasonla bakılıyormuş. Çünkü ultrasondan daha iyi görülüyormuş. O yüzden ultrasonla bakılacak. Ben de çünkü mamografi bekliyordum ama ultrasonla bakılacak. Haftaya, ta haftaya koskoca bir hafta var. Cuma günüye. O yüzden bir hafta beklemem lazım. Doktor da bana şey dedi, işte hemen aklına en kötüsü gelmesin dedi. Yani yüzlerce memede değişik değişik sorunlar olabiliyor dedi. Yani hemen aklın en kötüsüne gitmesin dedi. Şu an ben de başka hiçbir şey bilmiyorum. Bir hafta var dediğim gibi. Ultrason sonuçlarını bekleyeceğiz artık. O zamana kadar da iyi düşünelim, iyi olalım. Bir de şey demek istiyorum. O son vlog yayınlandıktan sonra yüzlerce yorum geldi vlogun altına, Instagram'a, Facebook'a, e-maillerden. Çok teşekkür ederim. Yani benim iyiliğimi isteyen, benim için dua eden o kadar çok insan var ki, o kadar şanslı hissettim ki yani o akşam gerçekten beni ağlattınız. Daha hala da o vlogu izleyenler hala da ne güzel mesajlar atıyorlar bana. Çok çok teşekkür ederim. Yani tabii ki iyi düşünüyoruz, iyi oluyoruz ama hani hepimiz insanız. Aklımızın arkasında hani ya öyle olursa ya böyle olursa diye tabii ki onu susturmaya çalışıyorum ama sizin desteğinizle çok çok daha iyi oldum gerçekten. Yani anlatamam. O kadar böyle içim kabardı ki. Hani sürekli çocuklar aklımda. Her annenin en büyük korkusudur bu, eminim. İşte bana bir şey olursa çocuklar ne olacak diye. Neyse, Allah korusun, o konulara hiç girmiyoruz. Demek istediğim, çok çok <laughs> teşekkür ederim. Çok teşekkür etmek istiyorum hepinize. Beni yalnız bırakmadığınız için. Okey, bu konuları kapatıyoruz. Haftaya çok güzel haber alacağız İnşallah. Şimdi alışverişi <laughs> göstereyim size. İlk şeyden aldım. Genellikle pijama aldım. Çünkü pijama ihtiyaçları vardı. İlk C&A'ya girmiştik oraya. Onları göstereyim. C&A'dan indirimden, bu indirimden değildi. Melis'inki indirimdeydi. <laughs> Kediler koltuğun üstünde hopluyor. Bunu Mert için aldım. Gördüğümde o kadar çok hoşuma gitti ki yazın üstünde çok güzel durur dedim. 2 euro 90 kuruştu. Yani 3 euro diyelim. Böyle arabalı gri bir tane tişört ve büyük aldım ki yaza kadar eminim daha da büyüyecek. O yüzden 2 beden büyük aldım. Yazın sonuna kadar giyebilsin diye. Arabalı marabalı. Melis'e de bu da indirimdeydi. Şimdi de lambalarımla oynuyorlar. Bu da 3 euroydu. Düşmüştü, indirimden aldım. Bu da böyle pembe şeker böyle bir tight legging.
Üstünde işte kalpler, yıldızlar, kediler, gülücükler. Çok şirin bir şey. Çok hoşuma gitti. Onunkini de büyük aldım çünkü ince. O yüzden yazın giyer diye. Onda bir beden büyük aldım. Hema'dan Melis'e de pijama aldım. Bunlar da indirimdeydi. Şimdi ne kadardı bilmiyorum ama 16 euro muydu? Neydi? 18 euro muydu? İki pijama. Bu bir pijama. Bu da ikinci pijama. Ya da şöyle. Tabii ki hiç fark etmez. De böyle iki tane pijama. Bir set. Melis için bunlar. Pembeli, mavili. Kalpleri de var. Bir de şöyle ayrı bir tane yeşilli, beyazlı ve aslında açabilirim. Niye açmıyorum ki? Zaten yıkanacak hepsi. Daha güzel görünür. Heh. Bak şöyle işte. Bu üstü. Bu da altı. Ben böyle lastikli olmalarını çok seviyorum. Yoksa uyuduklarında ta böyle dizlerine kadar açılıyor. Böyle bacakları gece açılmıyor yani. O yüzden ben lastikli seviyorum pijamaları. Çocuklar için. Diğerini de açabilirim. Bunun üstü de böyle. Ama bununki... Aa, bu da şeymiş. Lastikli. Hı, da lastik. Şöyle. Melise. Diğeri de aynısı ama mavi. Çok hoş, çok tatlı ama iki renk ne kadar güzel uymuş birbirine. Baksanıza. Ay bana göre olsa ben kendime de alırdım. Zaten maviye bayılıyorum. Şu renk de çok hoş olmuş. Mert'e de aldım. Mert'inki Glow in the Dark yazıyor. Yani gece <laughs> yanacak yani Mert. Şöyle neler var üstünde? Uzaylılar var galiba. Şöyle. Pantolonu da böyle. Pijama. Bir tane de böyle evde dışarıda eşofman aldım böyle. Yumuşacık. Mert için. Rengi çok hoşuma gitti. Ondan sonra H&M'den de Melis bu eteği aldı işte. Kelebekli. Yine Frozen renginden. Ben artık buna Frozen rengi diyorum. Elsa rengi diyorum. Bunlar çok güzel. Mert için itfaiye pijaması. Bu üstü. Aman Allah'ım. Bu da altı. Bunlar da büyük ihtimal gece de yanıyorlar. Bakar mısınız ne kadar tatlı.
Bu 15 euroydu. Bu da indirimdeydi. 15 eurodan 10 euroya düşmüştü. Star Wars pijaması. Bu da çok tatlı ya. Altı da var tabii ki. Bu da altı. Bu kadar. Bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şu yuvarlağa basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.